Değer vermemiş. Sevgi değil de bana saygısı yokmuş. Ben onu gördüm. E, saygısızdı bana karşı. Ya şunu demedi, Sabrina ne düşünür? E, nasıl hisseder? Ya demedi, bu benim için çok ağırdı bir şey yaptığında ya da onu bir açıklama yapmalıyım demedi. Biz hiç açıklamasız ayrıldık biliyor musunuz? Ben engel yedim. Her yerden. Bir anda. Ve ona asla ulaşamadım. Bu çok ağırdı benim için. Yani şu an bir düşünce tüylerim ürperiyor. Kimse kimseye böyle bir şey yapmasın. Ben de yapmak istemiyorum. Aşkım ne yapacaksın adını o sen misin yoksa yani yayınıma geldin demişim. Ha Eda. Eda'ymış bu. İsmi Eda, tanımadım seni bir an. Fake hesap sandım. Ondan sonra ee, böyle bitti o ilişki. Yavrum yok demiş. Saldım ya. Konusu açıldı da onu anlatıyorum. O mu kaldı? Onun üstüne neler oldu neler. <laughs> Mustafa hoş geldin. İyiyim, sen nasılsın? Yansın dünya çok umurumda. Ha geçenlerde o benim engelimi kaldırdı bu arada. Ne yapıyor? Ay otogar dedin, otogardan bir şey alacaktım ya. Unuttum. Bu arada aşağıya da kargom geldi. Onu da almayı unuttum. Nereye gidiyorsun? Ne anlatıyordum ben? Bir şey anlatacaktım sanki. Ya, ay işin zormuş ya. Kolay gelsin. Bu gece saat on ikide C bir olacağım. Değil mi Paçenko? Dün geceden sonra. Bu gece C birim bence. Ve rekora koşmuş oluyorum. dört günde dört seviye atlamış oluyorum. <laughs> yirmi dört saat yolda mı ya? Nereden? Allah kolaylık versin. Biraz dinlen bari. Yayında durma, git yat uyu.